Esselamu Aleyküm. Kıymetli arkadaşlar, bu dersimizde namaza başlama duası hadisleri üzerinde duracağız. Sübhaneke duası ve Veccehtü duası. Bu hadisler e, özelinde sahih hadis örnekleri de vermiş olacağız. Sahih lizati ve sahih li gayri hadis örnekleri vermiş olacağız. Sahih-i Müslim'in e, salat bölümünde Sübhaneke duası şöyle geçiyor. Subhaneke Allahümme ve bihamdik, tebarek esmük ve teala ceddük ve la ilahe gayruk. Dikkat ederseniz ve tebarek esmük şeklinde geçmemektedir. Müslim'deki bu rivayette tenkit edilmiş ravi yoktur ve hadisimiz sahih olarak değerlendirilmiştir. Yine Sahih-i Müslim'de veccehtü duası geçiyor. Bu rivayetin ravisi Ali bin Ebi Talip, Peygamber aleyhissalatü vesselam namazı başlarken şöyle dua ederdi diyor. Veccehtü vecihe lillezî fataras semâvâti vel arda hanîfen ve mâ ene minel müşrikîn. İnne salati ve nusuki ve mahyâi ve memâti lillahi rabbil âlemîne lâ şerîke leh ve bizâlike ümirtü ve ene minel müslimin. Malumunuz bu dua Şafii mezhebine göre namaza tekbir getirildikten sonra bu dua okunması gerekmektedir. Şafii mezhebi bu duayı esas almıştır. Bu duayı e, ifade eden hadisi değerlendirdiğimizde bir tane ravisinin tenkit edildiğini görüyoruz. Yakup bin Dinar isimli ravisi vefatı yüz yirmi dört tenkit edilmiştir. Onun dışında diğer ravilerinde bir sorun bulunmamaktadır. Ve e, rivayetimiz sahih li gayrihi hadis olarak değerlendirilmiştir. Sünen-i Nesai'de de e, namaza başlarken Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın Subhaneke okuduğu ifade ediliyor. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Tebarek esmük ve teala ceddük. Yani Müslim'de geçtiği gibi ve tebarek esmük değil de tebarek esmük olarak zikrediliyor. Sünen-i Nesai'de e, tenkit edilmiş raviler bulunmaktadır. Tenkit edilmiş raviler, ben orada alta belirttim. Cafer bin Süleyman ile Ali bin Ali tenkit edilmiş ravidir. Gelelim Sünen-i Ebi Davud'daki rivayete. Bu rivayetin ravisi Ayşe radıyallahu anhadır. Bu rivayette Peygamber aleyhissalatü vesselam namaza başladıktan sonra Subhaneke duasını okuduğu ifade edilmektedir. Bu duanın e, Sahih Müslim ve Sünen-i Nesai'den farkı Tebarek esmük değil de ve Tebarek esmük şeklinde gelmiş olmasıdır. Günümüzde de ve Tebarek esmük şeklinde okumaktayız. Bu rivayetimizde de tenkit edilmiş ravi olmadığı için ve raviler arasında bir kopukluk olmadığı için, gizli bir kusuru olmadığı için ve şaz da olmadığı için Bu rivayetimiz sahihtir. Sünen-i Tirmizi'de Sünen-i Ebi Davud'daki rivayetin aynısı geçmiştir. Bu rivayette de ve tebarek esmük şeklindedir. Ancak ravileri farklıdır. Sünen-i Tirmizi'de tenkit edilmiş ravi bulunmaktadır. Bu nedenle hadis sahih li gayrihi olarak değerlendirilmiştir. Dikkat ettiniz mi? İçerik aynı, metin aynı. Sünen-i Ebi Davud'da sahih olarak geçiyor. Sahih li zati yani. Sünen-i Tirmizi'de ise aynı hadis ravileri farklı olduğu için sahih li gayrihi olarak değerlendirilmiştir. Daha önce de söylediğimiz gibi bir hadis bir kaynakta e, sahih iken diğer bir kaynakta sahih li gayrihi olabilir ya da hasen olabilir. Aynı hadis Sünen-i İbn-i Mace'de de geçmiştir. Bu rivayette Ayşe annemizden gelmiştir. Bu rivayetin özelliğinde de tebarek esmük şeklinde gelmesidir. Başında vav bulunmayacak şekilde tebarek esmük şeklinde gelmiştir. Sünen-i İbn-i Mace'nin rivayetinde de tenkit edilmiş bir ravi vardır. Bu nedenle hadis sahih li gayrihi olarak değerlendirilmiştir. Soru: İki duanın birlikte okunabileceğini ifade eden Cabir radıyallahu anh rivayeti sahih midir? İki duanın birlikte okunabileceği ile ilgili olarak Cabir radıyallahu anh'tan gelen rivayet bulunmaktadır. Ee, bu e, rivayette e, Peygamber aleyhissalatü vesselamın e, ikisini ard arda okuduğu e, geçmektedir. Ancak bu rivayette tenkit edilmiş ravi vardır. O yüzden e, bu rivayet e, Beyhaki'nin Sünen-ül Kübrası'ndaki bu rivayet sahih li gayri olarak değerlendirilmiştir. Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Namaza başlama dualarından her iki duanın da kaynağı sahihtir. Sübhaneke ile Veccehtü dualarının e, birlikte okunması da mümkündür. Bu durumda dua, dua şöyle okunabilir. Subhaneke Allahümme ve bihamdik. Tebarek esmuk ve teala cedduk ve la ilahe gayruk. Veccehtu veciye lillezî fataras semavati vel arda hanifen ve ma ene minel müşrikin. İnne salati ve nusuki ve mahyaya ve memati lillahi rabbil alemine la şerike leh. Bu şekilde okumak mümkündür. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.